Herkese merhaba. Bugün hızlı geçiş sistemini kullandığımızda H G S'miz veya O G S'miz yokken internet üzerinden nasıl ödeyebiliriz? H G S veya O G S'ye gerek var mı? Benim şahsi düşüncem arkadaşlar, gerek yok. Çünkü ben sürekli hızlı geçiş sistemini kullanmıyorum. Şimdi yapmamız gereken Google arama yerine karayolları yazarak aratmak. Daha sonra Karayolları Genel Müdürlüğü yani K G M nokta gov nokta T R'ye giriş yapmak arkadaşlar. Şimdi eğer gördüyseniz şu altta da hızlı geçiş sorgulama sekmesi mevcut. Ama ben eğer ki bu hızlı geçiş sorgulama sizde görünmüyor ise nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi siteye giriş yaptığımızda ana ekranda şurada sağ üst köşede arkadaşlar otoyollar yazıyor. Buraya giriş yaptığımızda buradan ihlalli geçiş sorgulama ve ödemeye giriş yapıyoruz. Burada anladım diyorsunuz. Şurada okudum ve anladım diyorsunuz. Eğer ki telefondan yapıyorsanız bu işlemi, bu okudum ve anladım en alt kısımda kalıyor. Öncelikle sayfayı aşağıya kadar çekin. Okudum ve anladım deyin. Plaka ve buradaki sorguyu girdikten sonra okudum anladımı girmediğiniz için şuradaki yazmış olduğunuz işte güvenlik metni otomatik olarak güncelleniyor. Vaktinizi almasın. Ben kendi plakamı gireceğim. Daha sonra burada ne yapıyoruz? Diyor ki dört artı on dört on sekiz boşluk. Bakın burada bir boşluk var. Şimdi buradaki normal ne yazıyorsa dokuz, iki, beş, yedi, üç. Sorgula diyorum. Yine telefondaysanız plakanızın olduğu yere kadar olan, yani yine sorgulama ekranı tekrar açılmış gibi görünebilir. Sayfayı aşağıya doğru çekeceksiniz. Bakın sayfamı aşağıya doğru çektiğimde herhangi bir ödemem görünmüyor. Çünkü ben videoyu çekmeden önce ödemiştim. Sizlere de göstermek adına bu videoyu tekrarlamak istedim. Ödemeyi yapmak için bir e-devlet girişine ihtiyaç yok. Sadece şu ilk sırada bulunan Avrasya'yı çok rahatlıkla buradan öde diyerek direkt ödeyebiliyorsunuz. Onun dışındaki kurum ödemeleri, eğer bir borcunuz varsa sağ alt köşeden toplu öde diyerek ödenmiyor. Mesela burada kurum sayfasında öde diyorsunuz. Bakın sonuç bulunamadı. Otomatik olarak burada sizin borçlarınız çıkıyor. Veya bir öncekine bakalım. Bildiğim kadarıyla iki tane köprüde olması lazım veya iki tane sorgu ekranında sadece burada Karayolları Genel Müdürlüğü'nde olduğu gibi tekrar plaka giriyorsunuz. Bunun dışında özel bir e-devlet şifresidir, farklı bir şifredir veya farklı bir bilgidir kesinlikle istemez. Her neyse konuyu çok uzatmayalım. Ödeme sistemi bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.